Kim daha şoför?
Her çarşamba 15.15 itibariyle
Fideax kanalında.
Herkese merhaba. Kim Daha Şoför eğlencesiyle karşınızdayız. Yaşam Eğlence kanalı Fideax'tasınız. Yanımda iki değerli katılımcı var. Hasan Dirican ve Taha Yusuf Cömert. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Yarışmayı daha önce izlediniz. Katılımcılar da kuralları biliyorlar. Hiç beklemeden ilk soruyla başlayacağım. İlk sorumuzun bir özel koşulu vardı. Soruyu ekranlara göndermeden önce ani kalkış yapmak isteyen var mı diye soruyordum.
Ben de sorunu şöyle soruyorum. Bu soruyu görüp de söylesek olmaz mı diyorum.
Olmaz maalesef çünkü <laughs> riske atmamış olursun. Soruyu görmeden önce kendine güveniyorsan, şoförlüğüne güveniyorsan, otomotiv bilgine güveniyorsan.
O zaman olsun tabii canım.
Peki
Öyle dedi ki gaza getirdin.
kaçta kalkmak istersin? Artı 10, artı 20.
<laughs> Artı 10'la kalkalım da önümüzü görelim. Ona göre gidelim.
Artı 10'la kalkış yapacaksın.
Aynen.
Doğru cevabı verdiğinde soru 10 puan, artı 10 alacaksın, 20'ye yükseleceksin. Ama doğru cevabı ilk veren olmazsan eksi 10 olacaksın Hasan Dirican.
Aynen. Tamam.
Taha Yusuf
Ben de artı 10'la başlayayım. Yakalamam <laughs> lazım.
artı 10'la kalkış yapıyorsun.
Evet.
İkinizden biri eksi 10'a düşecek.
Evet.
Tamam, biliyorsunuz, hazırsın.
O olacak tabii ki.
Peki. Evet, telefonlarımızı alalım ekranlarınıza.
Bir dakika.
İki yarışmacımız da artı 10'la kalkış yaptı. Siz soruyu görmeden önce neyi riske ederdiniz? Kaçta kalkardınız? Mutlaka yorumlara yazın. Hazırsanız ilk soruyu ekranlarınıza gönderiyorum.
Gönder gelsin.
İlk soru artı 10'la kalkış yaptınız. Ekranlarınıza geliyor. Katılımcılarımızın ekranına düştü. Tabii ki ilk cevap hakkı siz değerli izleyicilerimizin. Bunun için 7 saniyeniz var. Görselde paylaşılan kaç numaralı manuel şanzıman göstergesi doğrudur?
Oğlum benimkisi gitti lan.
İki yarışmacımız da cevap verdi. Lütfen cevaplarınızı değiştirmeyin. Sizin cevabınızı yorumlarda görmek istiyoruz. Kaç numaralı gösterge doğrudur diye sorduk. Hasan Dirican 3 numarayı seçti. Bir normal akışından biraz daha sade olarak duran. Böyle bir manuel araç var mı Hasan Dirican?
Var.
1, 3, 2.
1, 2. Aa pardon ya.
Evet, doğru cevabı biraz sessiz dursa da.
Ben soruya odaklandım. Başta da bir sandım.
Evet.
Hani sıralamaya bakmadım.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa.
Geri vites başta olduğu için.
O zaman 4 reis.
Evet, doğru cevap 4'tü. Yusuf Taha Cömert artı 10'la kalkış yapmıştı.
Bildiğim yerden geldi. O yüzden
Evet.
Bir saniye, bir saniye bu arada. O zaman artı 25 olduk. <laughs>
Hasan Dirican eksi 10, Yusuf Taha Cömert 20 puanla. Hazırsanız ikinci soruya geçeceğiz.
Evet.
Siz de kim daha şoför eğlencesine katılımcı olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey bu videonun altına yorum atmak olacak. İkinci soruyu yine bir görsel sorusu.
Evet.
Bir aracı, bir otomobili içerisinden ne kadar iyi tanıyorsunuz? Bununla alakalı kaç araca, bu araca binmeniz de gerekmez. Bence yeterince haberi oldu. Eğer incelediyseniz bilemiyorum.
Togg mu?
<laughs> Bilemiyorum inşallah. Ama soruya dikkat edin. İkinci soru yarışmacılarımızın ekranına düştü. Tabii ki ilk cevap hakkı siz izleyicilerimizin. Bunun için 7 saniyeniz var. Görselde paylaşılan kokpit hangi marka modele aittir? Dikkat etmenizi rica ediyorum. Marka ve model. Evet, cevaplar geldi. Hasan Dirican Togg yazmak istedi ama yık yazdı.
Togg yazdım oraya. Aynen onu diyorum ya.
O da Togg anlamına gelecek. Evet, marka ile alakalı niyet okumak istesek markayı Hasan Dirican doğru söyleme niyetinde bulundu. Ama hem marka hem modeli Yusuf Taha Cömert belirtmiş oldu. Doğru ve ilk yazan olmuş oldu. Togg T10X modeli olacaktı.
Hangi ara buldun bunun cevabını?
Google'dan baktım.
<laughs>
Şöyle, sen daha soruyu görmeden Togg diye doğru cevaplandırdın. Ama hep Togg diye biliyoruz yani. Togg aslında marka.
Benim için o tektir yani. Togg Türkiye malı. <laughs>
Bilmemezliği şey yapmayalım, propaganda yapmayalım da. <laughs> Togg işte yeri gelecek sedan üretecek, yeri gelecek kupaya üretecek aracın markası. Bizim şu an böyle gözümüzün alamadığımız, ağzımızın suyu akarak baktığımız araç SUV araç T10X modeli, C SUV, belki D SUV'si gelecek, belki B SUV'si gelecek. İzleyicilerimizden de rica ediyoruz. Asla yorumlara yazdığınız cevapları değiştirmeyin. İkinci soruyla da Yusuf Taha Cömert 30 puan, Hasan Dirican eksi 10'unu koruyor şu an.
Buradan bir Togg'u moku bildik. Buradan bir puan almam lazım yine benim.
Şöyle, kim daha şoför eğlencesinde usta şoför çıkana, yani yüksek puanı bitirene bir ödül olduğu gibi acemi şoför olana da bilgi de tabii ki muhtemelen trafikte değişecektir, öyle baktı ki. Şöyle bir ödülümüz var ama 0 ya da daha aşağısında olmaması gerekiyor.
Tamam onu çözeriz bir şekilde.
Okey, yani şu an 3 soru daha var Hasan Dirican.
Aramızda anlaşırız yani bir şekilde. Yok yok.
Sıfırdan yukarı çıkmalı, hızlıca bekliyoruz.
O sıfırdan çıkmak için de aramızda anlaşabiliriz diye düşünüyorum ben onu.
Tamam. Tamam. Var mı bir teklifin?
En kötü makas atar.
Yayın bitsin.
Evet.
Yayın bitsin.
Yetişir.
Yayın bitsin, mevzuyu çözeriz.
Makas atmanın, yani bana araç kokusu vermeyin diyor Hasan Dirican. Bir şekilde yüksek ödül verin diyor. Makas atmanın şöyle bir riski var. Şu an Hasan Dirican o riski taşımıyor. Makasa girdiğin zaman evet puanını
Zaten eksideyim. Daha gidecek yerim yok.
Öyle mi?
risk.
Belki bu soruda puan alır.
İki soru da alması lazım ama hiçbir şekilde de şey yapmıyor, kurtarmıyor.
Evet.
Evet, hazırsanız üçüncü soruyu ekranlarınıza göndereceğim. Yusuf, aracın yok.
Yok.
Hasan Dirican, hem otomatik hem manuel araçların var, kullandın.
Evet.
Şoförlüğün var.
Var.
Ne iş yapıyordun?
Ben meyve sebze satıyorum.
Meyve sebze satıyorsun.
Evet.
Aslında işin arabayla, otomotivle alakalı da değil.
Değil.
Senin de işin herhalde otomotivle alakalı değil.
Değil.
Ama konuşurken belki yazmada biraz yavaşsın.
Yani aynen öyle. Teknolojiye biraz ayak uyduramadığımızı söylüyorlar.
Tamam. Yani sürprizi yaşatıyorsun Yusuf Taha. Tebrik ediyorum. Hazırsanız 3. soru ekranlarınıza geliyor. Bence burada Google'u hızlı kullanmak fayda vermeyebilir. Gerçekten biliyor olmak öne geçirebilir. Umarım araba yarışlarıyla alakalı iyisinizdir.
F1'e baktım bir ara, o kadar.
Tamam, formülaya baktınız, takip ettiniz.
Şimdi F1'den geliyormuş, mevzu çözüm. <laughs>
Demin de TOGG'tan geldi ama. Peki, 3. soru ekranlarınızda. Tabii ki ilk cevap hakkı siz izleyicilerimizin. Bunun için 7 saniyeniz var. Paylaşılan görseldeki araba yarış türü nedir? Offroad, drift, rally, drag. Seçenekli bir soru. Evet. İki katılımcımız da yanıtladı. Enerjisiyle, şen şakraklığıyla Hasan Dirican gayet paylaşımcı. Ama aynı paylaşımcılığı doğru cevap üzerinde veremiyor, gösteremiyor.
Veremiyoruz.
Belli ki Yusuf Taha'ya biraz tolerans, değil mi?
Gencecik, gencecik arkadaş şimdi önü açık olsun diyoruz her zaman.
Evet. Evet. Rally dedi Hasan Dirican. Yusuf Taha Cömert de drag dedi. Rally olduğunu nasıl değil, değil mi?
Değil, değil. Değil, değil.
<laughs> Değil. Rally değil diye cevap verdi Hasan Dirican.
Aynen, aynen onu demeye çalıştım. <laughs>
Karıştırırsanız eğer. Evet, drag. Drag yarışı. Öyle mi?
Aynen.
Evet.
Ne demek drag yarışı Yusuf Taha, biliyor musun?
Bir bilgim yok. Ama diğerlerinden farklı.
Olmadı olabilir.
Kalkış iniş, kalkış bitiriş tek çizgide.
Evet.
Evet.
Herhalde öyle bir şeydi.
Biliyorum, biliyorum.
Kısa mesafe.
Aynen. Ben onu sonradan görüyorum diyorum ya işte.
Evet. Sen offroad olmadın, rally olmadın, drift olmadın.
Evet. Olmadı.
Evet.
Biraz da arabalardan yola çıktım. O şekilde drag yazdım.
Tebrik ediyoruz. Böylelikle 40 puan.
40 puan olduk. Hiç kendimden beklemediğim performans bu.
Hasan Dirican. Gerçekten maşallah.
Vallahi öyle biraz şey geldim yani buraya.
Devam, devam kardeşim, durmak yok.
<laughs>
Evet, umarım
Şimdi saydırmaya başlayabilirim, öyle mi?
çok gönül rahatlığıyla şey, ama senin belli yani hani görünüşünden rakibini ezmeyeceğin.
Yok, estağfurullah. Evet. Yok. Tabii tabii.
Evet. Yani öyle bir şey yapmayacağım belli. Peki şey, ödülle alakalı bu şeyi taşıyor musun? Hani bu kadar bildim ettim falan filan hiç beklemiyordum.
Hiçbir beklentim yok. Zaten öyle kazanmaya da gelmedim. Buraya dostluk adına geldim ben.
Eyvallah.
Yani kaybetseydim de Samsun Orhan ekibinden birisi gelir intikamımı alırdı.
Vay. Reklam, ben pazarla alakalı bir reklam beklerdim.
Yok.
Meyve sebzeyle alakalı.
O işler, yani sezon şimdi açıldı Horon ekibinde.
Evet.
O yüzden
Yani kanımı kimse yerde bırakmaz diyor. O zaman biz bütün horon ekibini de burada görmek isteriz. Acaba hepsi
Yarışırken arkadan dılay dılay diye.
<laughs>
<laughs> o da olabilir. Teker teker kendi aralarında da yarışabilirler.
Ya ben onu sormaya geldim biraz daha. Hani arkadaşlarla beraber yarışabiliyor muyuz?
Eğer bize bir horon gösterisi, görseli sunacaksanız tabii ki teker teker yarışabilirsiniz. Ekip olarak da yarışabilirsiniz. Tek telefon, ekip. Rejiye soralım Elif Hanım olur mu?
Tabii tabii, yani horondaki bütün arkadaşlar ikili olarak gelebilir.
Kaç kişi horon ekibi?
İkili gibi gelebilir.
Çok.
Çok.
17.
Çok yani.
17. Biri tek kalıyor.
Bence bir kişiye mikrofon takarız. Herkes birbirini destekler. Horon biraz hızla alakalı bir şey.
Evet.
Değil mi?
Hız.
Bakalım hangi ekip daha hızlı olmuş olur?
Ya ama bizde öyle ödül koku falan olmaz ya. Baklava olur, şey olur. Hani daha yüksek çünkü ekibi doyuracak bir şey lazım.
Sanki horon mevsimi değil, değil mi Elif Hanım?
İşte 20 kişi yarıştığımızı düşünürsek kimse şey almaz ödül.
Tatil mevsimi.
Kim daha şoför buna hazır mı? 20 kişiye baklava vermeye hazır mı?
Ya ikramlarla ilgili lütfen sıkıntı olmaz.
Evet, gözümü korkutma diye.
Ya biz kendi aramızda alırız.
Lütfen. O ikram olur yani. Hani ödül olmaz, onu kastettim.
Öyle mi?
Bence baklava şunu için dedi herhalde. Daha böyle yöresel o tarafa ait bir şey getiririm dedi Elif Hanım. Öyle mi? Bir kuymaklı bir kahvaltı falan mı Elif Hanım?
Hamsili pilav.
Tamam.
Tamam.
Evet, öyleyse horon ekibini de kim daha şoför, herkes tabii ki kim daha sanatçı dediğimiz zaman hepsi birbirinden eşsiz olacaktır. Hepsi birbirinden başarılı çıkacaktır ama horon ekibi bakalım kim daha şoför yarışmasına girdiğinde hangisi hızlı şoför çıkacak onu görmüş olacağız. Hazırsanız dördüncü soru ekranlarınıza geliyor. Eksi 10. Dördüncü soru geliyor. Pardon, makas atmak istersin. Çünkü kaybedecek bir şeyin yok.
5 soru demedim mi?
Dördüncü soruda makas atma hakkı.
Tamam o zaman makas al.
Evet, Hasan Dirican yapması gerekeni yapıyor. Eğer makasla bu soruyu bilirsen Hasan Dirican şu an eksi 10'da. Yusuf Taha dişiyle, tırnağıyla teker teker bildi, Google'uyla bildi, geldi 40'ta. Eğer bu soruyu sen bilirsen Hasan Dirican 40'a erişmiş olacaksın. Kazananı 5. soru belirlemiş olacak. Bu kadar da adaletli bir yarışma.
O yüzden Tacım sen çaktırmıyorsun.
Yok, problem yok.
Peki dördüncü sorudayız. Hasan Dirican makas atacak. Eğer doğru cevabı ilk veren olmazsa zaten kaybedecek bir şey yok. Doğru cevabı ilk veren olursa Yusuf Taha Cömert'in puanına erişecek. Ben bir bakıyorum. Evet, bu da Türkiye pazarında kendisiyle yeni yeni tanıştığımız bir araç. İstersen hemen paylaşma. Togg'da öyle yaptın. Diline vurdu ama eline fayda olmadı.
Var var bir tane daha var dilimde yine söylemiyorum bu sefer.
Peki. Görselleriyle beraber gelecek. Seçenekli olacak. Görsellerde seçenek var. Bakıyorum yine böyle bir tüyolar verebilir miyim?
Biz arabayı mı bilmeye çalışacağız?
Markayı bilmeye çalışacaksınız. O markanın 3 farklı SUV modeli.
Bir dakika şimdi. SUV'nin modelini mi söylüyorsun?
Modeli marka. Markayı soruyoruz. 3 farklı SUV modeli. Daha hızlı hareket edin diye şey yapıyorum. Biraz da heyecanlandırayım Yusuf. Kona bir Hyundai SUV'si, Tucson bir Hyundai SUV'si, Santa Fe bir Hyundai SUV'si. Onlar yan yana gelecek. Hyundai'yi soruyor olacağız size.
Anladım.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Evet, 3 farklı Hyundai markasını soruyor olacağız. Ama modellerin de adı yazmıyor. Profilden araçları tanımanızı bekliyoruz.
Neyse bakalım, gönder bir bakalım.
Evet. Hazırsanız her şeyi sıfırlayabilirsin.
Kafamda zaten sıfırladım.
Eşitleyebilirsin. Peki. Soru ekranlarınızda. Tabii ki ilk cevap hakkı siz izleyicilerimizin. Bunun için 7 saniyeniz var. Görselde paylaşılan SUV modelleri hangi otomobil markasına aittir? Seçenek verilmiş: Cupra, Skywell, Chery, MG. Evet, bu 4 markadan Yusuf Talha cevap verdi.
Ben yazdım ilk. Ben kabul etmiyorum onu.
Evet, Hasan Dirican ilk ben yazdım diyor. Bazen internetiyle alakalı kendi ekranında ilk vermiş gibi görünebiliyor ama maalesef benim ekranım referans kabul edecek. Burada Hasan Dirican ilk sen verdiğin görünmüyorsun maalesef. Ve zaten Chery'yi de doğru yazamadım.
Ya o harçlı olacak canım o kadar da.
Tamam, o olurdu. İlk yerse olurdu. Evet, eşitlemek için Yusuf ben sanki bir şey yaparsın. Vin Diesel'in böyle Paul Walker'la yarışırken ayağını gazdan çekmesi gibi bir anlayış gösterirsin diye bekledim ama
Kaybetmeye lüksüm yok.
kaybetmeye lüksün yok. Peki.
Ya bu kadar geldik, buradan da vermeyelim. 5. soru çünkü çok riskli.
Doğru.
Hani 5.
Bakayım az.
soruda verirsem
Bakayım az. 5. soruda verir miydin? Evet.
ki şu sorudan korktum yani.
Evet.
3'ten 5'e atlıyoruz ve hak yeniliyor arkadaş böyle yani. <laughs> Özellikle burada. <laughs>
Hasan eksi 10'da reji işaret yapıyor. Eğer 5. soruyu bilirse 0'a çıkacak. Ben 0'da da ödül vereceğim. Normalde 0 puanla ayrılan katılımcımıza ödül yok. Sadece teşekkür ediyoruz değerli vakti için. Hasan Dirican'a bir pozitif ayrımcılık söz konusu. Eğer son soruyu, tamam.
Bilirse şampiyon oluyorum.
Son soruyu bilirse, 0 puana erişirse, normalde 0 puanla ayrılanlara vermediğimiz ödülü, acemi şoför ödülünü teslim edeceğiz. O da yabana atılmayacak, çok ihtiyaç duyacağım bir ödül. Hazırsanız son soru ekranlarınıza geliyor. Soru ekranlarınızda tabii ki ilk cevap hakkı siz izleyicilerimizde. Bunun için 7 saniyeniz var. Lamborghini olarak üretilen ilk taşıt neydi? Orijinal Lamborghini olarak üretilen ilk taşıt motosiklet, uçak, traktör, kamyon. Yusuf Taha'yı parmağı boşta görüyorum. Biraz önce çekmesi gereken
Ben yazdım ama
yazdın ama göndermedin. Evet, Yusuf Taha bir cevap vermiş.
verdim ama evet.
Gönderse de bir şey fark eder mi? Bilmiyorum.
Hadi ben yazayım da bari tam olsun.
Tamam. Hasan Dirican'ın istikrarlı bir şekliyle gösterdiği başarı kelimeleri düzgün yazmaması.
Evet.
İşte Google Translate. <laughs>
Evet. Doğru cevap Lamborghini olarak üretilen ilk taşıt traktördü. Evet, Hasan Dirican son soruda verdiği doğru cevapla 0 puana, yani aslında başladığı yere, yarışmadan önceki başladığı yere erişmiş oldu. Siz de Kim Daha Şoför'ün usta şoförü Yusuf Taha Cömert. Tebrik ediyoruz Yusuf Taha.
Teşekkür ederim.
Bilgide yazma hızında acemi şoförü Hasan Dirican, hem kıymetli vaktin için hem de eğlencen için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kardeşim seni de tebrik ediyorum.
Kim Daha Şoför'e
Ben de teşekkür ederim. Belki direksiyonda daha farklı olurdu ama
Çıkışta kapışıyoruz yola gel. <laughs>
bende araç yok.
Olsun, yanımda gidersin.
Olur.
<laughs>
rejinin aracını alırsın verirse. Tehlikeli şeyler yapmıyoruz. Bence en eğlenceli araç yarışı, en sağlıklı, en güvenli araç yarışı. Bu araç önünde bilgiyle olan araç yarışı. Kim Daha Şoför eğlencesine siz de katılımcı olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken bu videonun altına yorum atmak. Ne diyoruz? Trafikte hoşça ve de dostça durun. Aracınız size, siz aracınıza emanet olun. Ödüllerimizi teslim edelim. Önce kazanandan. Kazanan ödül çok. Şunu vereyim isterseniz Elif Hanım size. Tamam. Şimdi bagaj organizer'ı. Bu bir çanta Yusuf Taha.
Tamam.
Açılıyor. Aracın yok ama kullanırsın yani.
Şey yaparız, hediye ederiz.
Açabilirsin, açabilirsin sana zahmet.
Önemli değil. Hatta onları da onun üstüne koyarız.
Aynen, aynen şöyle. Yapışkanları da var. Bagaja yapışacaktır yani.
Tamam.
Bu 3 metre plastik kaplamalı çelik halat.
Çekmek için.
Çekmek için inşallah yolda kalmazsın. Bunlar da onun eldivenleri. Bu da lastik tamir kiti. Yani şuradan nasıl tamir edildiği de görüyor. Hani olur da böyle çekici çağırmayacağım bir yerde olursan. Bence aracında, olmayan aracında, bir gün olacak aracında taşıman gereken şeyler. Evet, en güzel hediye.
Tableti mi veriyorsunuz bana da?
En güzel hediye. Bu da mikrofiber yıkama ve pasta eldiveni. Bak herkeste bez var. Ama eldiven yok.
Aa, aradığım şey buydu.
Bence paylaşabilirsin seyircilerle de.
Yok yok, şöyle dursun.
Alışverişe gittiğinde eşin alışveriş evli misin?
Bekarım.
Ha, bekarsın, tamam. Ha, erkekler araba. <laughs> Ben hep alışveriş
Bunu yüksek ses söyleyebilir miyiz? Sefa Hocam? Bekar olduğunu.
Hayır canım, bir de burcumu da söyleyeyim istiyorsan.
Çünkü yaş itibariyle evlenme dönemini artık geçirmek üzere.
Yok yok yapma. Hayır hayır, abartmayın, ben gidiyorum ama buradan direkt geleceğim orada.
şöyle bekarsın ama bunu saklıyorsun.
<laughs> Saklamıyorum, bilenler var sadece.
Şunu için söyledim. Bu AVM'lerde kadınlar alışveriş yapıyor. Erkekler de araçlarını yıkıyor. Benim daha çok gözlemlediğim o. Hep ellerinde böyle bir bez oluyor. Bunu bir eldiven olarak kullanan görmedim. Belki de sen öyle olabilirsin diye. Eldiveni biraz parlatmaya çalıştım. Yani umarım sen de bu eldivenle aracını parlatırsın.
İnşallah eldivenimi parlatacağız, aracımı parlatacağız, bakacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de teşekkür ederim, memnun oldum.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.